Deprem mi? Yine sallandık. Bu gece eve girebilir miyiz bilmiyorum. Tek iyi bir şey söyleyebileceğim bu videoda. Sigara içmedim. İçmedim. Belki 3 gün daha yaşayacağım, bilmiyorum. Ama o 3 günü de irademi koruyarak, temiz nefes alarak geçireceğim. Bir de şey diyorlar ya, bizim memlekette bir teyze vardı, bir amca vardı. Günde 2 paket sigara içerdi. 90 yaşına kadar yaşadı, 120 yaşına kadar yaşadı. Kaynım benim sigara içmezdi, eltim sigara içmezdi. 40 yaşında kanserden öldü. Biz köyde yaşamıyoruz. Bu bir doğal tereyağı, doğal yoğurtlar falan yemiyoruz. Katkı maddeleriyle besleniyoruz. Ne yediğimiz belli değil, soluduğumuz hava belli değil. Yaşadığımız stres seviyesi zaten had safhada. Senin o köydeki deden nenen gibi yaşamıyoruz hayatı. Ve herkes de aynı olmaz. Bir tane böyle örnek gördünüz diye sanki sigara hiçbir şekilde akciğerlere zarar vermiyormuşçasına konuşup diğer insanları da kötü etkilemeyin lütfen. Senin o köydeki nenen 90 yaşında ölmezdi de 110 yaşında ölürdü sigara içmeseydi. Ya da önemli olan da sadece uzun yaşamak değil. Şimdi 70 yaşında da ölebilirim. Ama en azından 40 ile 70 arasını çok dinç bir şekilde geçiririm. Daha hareketli olurum, daha zinde olurum. Uyuduğum uykudan daha çok verim alırım, yediğim yemekten daha çok tat alırım. Daha geç yaşlanırım, cildim daha geç kırışır, daha geç lekelenir. Değil mi? Yani 90 yaşına kadar yaşayacağım. 60'tan sonra elden ayaktan düşeceksem kimseye yük olmayayım ben ya, yaşamayayım yani, kusura bakmayın da. Hatırlıyorum ben de öyle teyzeler, amcalar çocukluğumda. Gece o <coughs> ölüyor mu diye öksürüğünden endişe ettiğim teyzeleri, amcaları. Yapmayın. İzlediğiniz için ve bu ülkede mutlu şekilde hayatta kalmaya çalıştığınız için, diğer insanları da düşünmeye çalıştığınız için hala, kirli bir dünyada temiz kalmaya, temizliği yaymaya çalıştığınız için hepinize teşekkürler.